Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Ağrı'da derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Ağrı'da derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye, ketiye ser zamanı ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı, ketiye ser zamanı ve bütün herkesi ve bütün dünyayı ve bütün alemi, ketiye ve akıllı ve bütün herkesi ve bütün Türkiye'yi ve bütün dünyayı, ketiye ve akıllı ve bütün herkesi ve bütün dünyayı ve bütün alemi.